Dubai, büyüyen ekonomisi ve çeşitli iş fırsatlarıyla serbest çalışanlar için bir merkez haline geldi. Dubai hükümeti tarafından serbest meslek sahibi bireyler için, yani Türkiye'deki şahıs şirketi gibi faaliyet gösterebileceğiniz serbest çalışma vizesi uygulamaya koyuldu. Freelancer vizesi, serbest çalışanların yerel bir sponsora ihtiyaç duymadan birden fazla müşteri için çalışmasına olanak tanıyan vize türüdür. Bu vize türü, bağımsız çalışmak isteyen, kurumlara fatura kesmesini ve kurumsal banka hesabına sahip olmayı talep edenler için idealdir. Dubai'de serbest çalışma vizesi alabilmek için en az on sekiz yaşında olmalı ve üniversite diplomasına veya mesleki sertifikaya sahip olmalısınız. Buna ek olarak alanınızda en az iki yıl deneyime sahip olmak gerekir. World Company Setup, Dubai'de freelancer vizesi almak isteyenlere vize türüne ve süresine bağlı olarak paketler sunmaktadır. Dubai Freelancer vize paketleri ile ilgili detaylı bilgi için şimdi vize uzmanlarımıza danışın.